Merhaba. Bugün hepimizin aklını kurcalayan o büyük soru var ya, ölümden sonra ne oluyor? İşte bu soruyu bize ulaştırdığınız kaynaklar ışığında mercek altına alıyoruz.
Hoş geldiniz. Evet, gerçekten de çok temel, çok kadim bir merak bu.
Elimizdeki metinler de bayağı derinlikli, felsefeden teolojiye uzanan analizler içeriyor. Amacımız ne mi?
Amacımız aslında kesin cevaplar vermek değil, değil mi?
Aynen öyle. Daha çok bu kaynaklarda geçen ölümsüzlük, ölümden sonra hayat gibi kavramları, hani kulağa yakın geliyor ama farklı anlamları olabilir. İşte bunları birlikte çözmek istiyoruz sizin için.
Ve tabii neden insanoğlu çağlar boyunca bu sorunun peşinden koşmuş, onu anlamaya çalışmak?
Hazırsanız bu düşünsel yolculuğa başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bu konunun tarihin her döneminde, farklı kültürlerde neden bu kadar merkezi olduğunu anlamak zor değil aslında. Kaynaklarımız da gösteriyor zaten ne kadar çeşitli bakış açıları olduğunu. Felsefe, din.
Evet, geniş bir yelpaze var.
Tekrar vurgulayalım belki, amacımız işte cevap budur demek değil, daha çok metinlerdeki kavramları, argümanları, farklı yaklaşımları anlamanıza yardımcı olmanızı.
Bir nevi düşünce haritası çıkaracağız, değil mi?
Aynen öyle, bir harita gibi.
Harika. O zaman ilk adım şu temel kavramlar. Ölümsüzlük ve ölümden sonra hayat. Okurken sanki kaynaklar bu ikisi arasında bir ayrım yapmaya çalışıyor gibi geldi bana. Ne dersiniz?
Evet, öyle bir eğilim var. Ölümden sonra hayat deyince sanki, nasıl desem, ölümden hemen sonraki bir tür devamlılık, belki bazı fonksiyonların sürmesi gibi daha...
Daha mütevazı bir beklenti mi?
Belki, evet. Ama ölümsüzlük denince işin rengi değişiyor. Genellikle insan ruhunun ölümsüzlüğü, yok olmazlığı gibi daha iddialı bir anlam çıkıyor ortaya.
Kesinlikle. Ölümsüzlük daha kalıcı, daha mutlak bir şey çağrıştırıyor.
Ama işin ilginç yanı şu, kaynaklar da bunu vurguluyor. Ölümsüzlük dediğimizde bile tek bir şeyden bahsetmiyoruz aslında. Mesela Antony Flew gibi düşünürler var, bu kavramı analiz etmişler.
Evet, Flew'in ayrımı dikkat çekiciydi.
Flew diyor ki, ölümsüzlük şemsiyesi altında en az 3 farklı fikir var. Birincisi, bildiğimiz anlamda ölümsüz beşeri ruh, yani bedenden ayrı, bilinçli bir ruhun sonsuza dek var olması.
Tamam, bu en yaygın anlaşılanı sanırım.
İkincisi, yeniden diriliş, resurrection. Burada hem ruh hem de beden belki farklı bir formda ama geri dönüyor.
Hı hı.
Üçüncüsü ise Biraz daha muğlak. Gölge adam fikri. Ölümden sonra varlığını sürdüren ama belki tam bilinçli olmayan, zayıflamış bir kopya gibi.
Vay canına, yani ölümsüzlük istiyorum derken bile ne istediğimizi tam bilmiyor olabiliriz. Flue'un bu ayrımı düşünceyi organize etmek için bayağı faydalıymış aslında.
Kesinlikle. Analitik olarak işe yarıyor. Ama kaynaklar bir uyarıda da bulunuyor sanki. Kendinizi sadece bu üç kategoriyle sınırlamayın der gibi.
Evet, onu hissettim. Neden peki?
Çünkü diyorlar ki, ölümden sonra hayat konusunu tartışırken bu üç spesifik doktrinin ötesine geçen daha geniş bir anlamı da düşünmeliyiz. Farklı gelenekler konuya çok daha çeşitli açılardan bakıyor çünkü. Mesela bazıları için ölümden sonra hayat genetik mirasın sürmesi olabilir.
Ya da sosyal etkilerin devam etmesi, kültürel iz bırakmak gibi daha dünyevi şeyler yani.
Aynen. Bunlar daha materyalist veya seküler yorumlar. Diğer uçta ise ruhun varlığı, reenkarnasyon, ilahi yargı gibi daha metafizik, daha teolojik inançlar var.
Anladım.
Dolayısıyla metinlerdeki ana fikirlerden biri şu. Ölümden sonra hayat ifadesini daha geniş, daha kapsayıcı bir şemsiye terim olarak kullanmak daha işlevsel olabilir.
Yani Flue'un ölümsüzlük türleri bu büyük şemsiyenin altındaki daha belirgin seçenekler sadece.
Gibi. Evet, belki de öyle bakmak lazım. Ölümden sonra hayat genel soru, ölümsüzlükse bu soruya verilen daha spesifik cevaplardan bazıları.
Anlıyorum. Peki filozoflar bu işe nasıl yaklaşıyor? Kaynaklarda ruh-beden ilişkisi sıkça geçiyor demiştik. Gerçinin yaklaşımı mesela, insan bir biyolojik makina ama aynı zamanda ruhu da var gibi. Makina dursa ruh devam edebilir mi acaba?
Evet, bu ruh-beden ikilemi, yani felsefedeki adıyla dualizm, tartışmaların tam merkezinde. Ruh, bedenden ayrı, bağımsız bir şey mi, yoksa bedenin bir işlevi mi sadece? Bu soruya verilen cevap her şeyi değiştiriyor tabii.
Alexandra David Niel'in de dediği gibi ruhun kişiliğin taşıyıcısı olduğu fikri de çok yaygın.
Kesinlikle, kaynaklarda da belirtildiği gibi ruhun bedenden ayrı ve ölümsüz olduğu fikri birçok inanç sisteminin temel taşı. Ama işler burada biraz daha karışıyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, kaynaklar diyor ki, ölümsüzlük ve ölümden sonra hayat kavramları sadece mantıken değil, psikolojik ve kültürel olarak da çok iç içe. Biri diğerini çağrıştırıyor hep.
Bağlantısal ilişki diyorlar buna sanırım.
Evet, tam olarak o. Hani somut nesneler gibi net ayrımları yok, daha çok sağlık ve esenlik gibi düşünün. Aynı şey değiller ama çok yakınlar. Biri akla gelince diğeri de geliyor. İşte sınırlar bu yüzden bulanıklaşabiliyor.
Bu ruh-beden ayrımı fikri hep bu kadar baskın mıymış tarihsel olarak?
İşte orada kaynaklar Wolfhart Pannenberg'in analizine dikkat çekiyor.
Pannenberg'e göre özellikle erken dönem İbrani düşüncesinde insan daha bütüncül görülüyordu. Ruh ve beden o kadar keskin ayrılmıyordu. Ruhun kaderi bedenin kaderine daha bağlıydı sanki.
İlginç.
Ama zamanla özellikle Yunan felsefesi, bilhassa da Eflatun'un etkisiyle işler değişiyor. Ruhun bedenden bağımsız, kendi başına var olabilen ve asıl değerli olan kısım olduğu fikri güçleniyor.
Anladım. Ruh ölümsüzlüğü ön plana çıkınca beden sanki geçici bir kabuk gibi mi görülmeye başlanıyor?
Aynen öyle. Adeta ruhun geçici bir hapishanesi gibi. Beden biraz ikinci plana itiliyor.
Kaynaklar bu noktada Eflatun'a bir eleştiri de getiriyor muydu sanki, öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet, getiriyor. Eflatun'un bu yaklaşımının bedenin ölümden sonraki kaderini biraz belirsiz bıraktığına veya önemsizleştirdiğine işaret ediyorlar. Yani eğer asıl olan ruhsa ve ruh ölümsüzse bedenin tekrar dirilmesi fikrine ne gerek var, değil mi?
Mantıklı. İşte bu nokta farklı inanç sistemleri arasındaki önemli ayrımlardan biri sanırım.
Kesinlikle. Ve bu bizi doğrudan dini çerçevelere getiriyor.
Tam da oraya geliyordum. Felsefi tartışmalar bir yana, kaynaklarda spesifik inançlar da var. Mesela yeniden diriliş, yani resurrection. Bu sadece ruhun değil, bedenin de belki başka bir formda geri döneceği inancı.
Evet.
Metinler, İslam düşüncesindeki haşır, beka, bas ve nuşur gibi terimleri de bu bağlamda anıyor. Sanki kişisel kimliğin bütüncül devamı vurgulanıyor burada.
Aynen öyle. Yeniden diriliş genellikle semavi dinlerde, yani Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da merkezi bir inanç. Kaynakların da belirttiği gibi burada genelde Tanrı'nın aktif bir müdahalesi var. Hani Jacques Maritain'in bir sözü alıntılanmış kaynaklarda.
Evet, neydi o?
Saçmalığın dışında hiçbir şey Tanrı için imkansız değildir diyor. Dolayısıyla bedenin yeniden yaratılması da Tanrı'nın kudreti dahilinde görülüyor. Ve bu genelde tek seferlik nihai bir olay. Sıklıkla bir hesaplaşma, bir yargılanma fikriyle birlikte gidiyor.
Anladım. Yani sadece devam etmek değil, yaptıklarınla yüzleşeceğin bir devamlılık.
Aynen.
Peki ya diğer büyük model? Kaynaklar Doğu geleneklerine, Hinduizm, Budizm gibi inançlara da değiniyor. Orada reenkarnasyon veya samsara dediğimiz döngüsel bir anlayış var. Ruh ölmüyor ama sürekli farklı bedenlerde yeniden doğuyor. Bu nasıl bir ölümden sonra hayat oluyor o zaman?
Bu yeniden dirilişten oldukça farklı bir model tabii. Reenkarnasyon, yani ruh göçü ya da samsara, yani doğum-ölüm döngüsü. Burada da ruhun ölümsüzlüğü kabul ediliyor ama bu sürekli bir yeniden bedenlenme süreci olarak görülüyor.
Ve bu döngüyü neyin yönettiği de önemli sanırım, karma ilkesi mi?
Kesinlikle.
Kaynakların vurguladığı gibi temel ilke karma. Yani geçmiş yaşamlardaki eylemlerinizin sonuçları bir sonraki yaşamınızın koşullarını belirliyor. Amaç ise genelde bu döngüden tamamen kurtulmak. Moksha veya nirvana gibi nihai bir özgürleşmeye ulaşmak.
Yani bir tarafta tek seferlik nihai bir diriliş ve yargı, diğer tarafta ise eylemlere bağlı sürekli bir döngü ve ondan kurtulma hedefi. Çok farklı dünyalar.
Gerçekten öyle.
Kaynaklar reenkarnasyonla ilgili ölümsüzlük anlayışının da kendi içinde farklılaştığını söylüyordu sanki.
Evet, o da ilginç bir ayrıntı. Metinler reenkarnasyon bağlamında iki farklı ölümsüzlük fikrinden bahseder gibi. Birincisi, ruhun kendisinin mutlak anlamda yok olmazlığı, yani ruhun özü itibarıyla ölümsüz olduğu genel fikri.
Tamam.
İkincisi ise daha spesifik olarak belirli bir bireysel kimliğin veya bilincin bir bedenden diğerine aktarılarak devam ettiği inancı. Bu ikisi her zaman aynı anlama gelmeyebilir.
Anlıyorum.
Hatta Paul Reddy'nin antropolojik çalışmalarına yapılan atıf da bu çeşitliliğe işaret ediyor. Bazı kültürlerdeki sonsuz dönüşüm fikirleri bizim anladığımız kişisel reenkarnasyondan farklı olabiliyor. Belki daha çok yaşam enerjisinin farklı formlarda devamı gibi.
Bütün bunları yan yana koyunca, vay be, felsefi ayrımlar, teolojik doktrinler, kültürel çeşitlilik, kaynakların bu konu karmaşık ve genelleme yapmak yanıltıcı olabilir demesine şaşmamalı gerçekten.
Kesinlikle.
Hani bir kavramı alıp herkese aynı şekilde uygulamaya çalışmak, metinlerin dediği gibi genelleştirme yanılgısı bayağı tehlikeli olabilirmiş.
Aynen öyle. Kaynaklar bu konuda çok net. Hem Flu'un sınıflandırması gibi araçları çok katı yorumlayıp tartışmayı daraltmaktan kaçınalım diyorlar.
Hem de tam tersi, ruhu tamamen göz ardı eden katı materyalist yaklaşımlar gibi konuyu aşırı basitleştirmekten de kaçınalım diyorlar.
Evet, ne daraltıcı olalım ne de aşırı basitleştirici. Dengeli bir yaklaşım öneriyorlar.
Peki, tüm bu analizlerden sonra kaynakların bize asıl vermek istediği mesaj ne o zaman? Yani nereye varmaya çalışıyorlar?
Sanırım ana argüman şu. Evet, elimizde yeniden diriliş, ruhun saf ölümsüzlüğü, reenkarnasyon gibi belirli doktrinler var. Bunlar önemli, üzerinde düşünülmeli. Ancak daha genel bir kavram olan ölümden sonra hayat, bu spesifik doktrinlerden herhangi birine indirgenemez. Onlardan bağımsız bir değere ve anlama sahip olabilir.
Yani ölümden sonra hayat sadece ölümsüzlüğün alt başlıklarından biri değil. Belki daha temel, daha varoluşsal bir soruya işaret ediyor, öyle mi?
Tam olarak öyle anlıyorum ben de. Belirli bir dine veya felsefeye inanmasak bile ölümden sonra bir tür devamlılık, ihtimali veya arzusu kendi başına anlamlı bir konu olabilir. Genel ölümden sonra hayat kavramının belirli dogmaların ötesinde bile insanlık için taşıdığı önemi, psikolojik ve felsefi değeri vurgulamak istiyor gibi.
Bu yüzden hem felsefi perspektifleri, Pannenberg, Eflatun gibi hem de teolojik yaklaşımları birlikte ele alan daha bütüncül bir bakış açısı sunmaya çalışıyorlar.
Bu yaklaşım konunun farklı boyutlarını bir arada görmemizi sağlıyor gerçekten. Peki kaynaklar kendi sınırlarını nasıl çiziyor? Her şeye değiniyorlar mı? Mesela bazı tartışmalı konular var.
Hayır, değinmedikleri veya şimdilik odaklanmadıkları alanlar olduğunu da açıkça belirtiyorlar. Örneğin ruhun tam olarak ne olduğu, yani doğasıyla Tanrı'nın adaleti arasındaki o derin felsefi teolojik bağlantılara bu çalışmada girmediklerini söylüyorlar.
Anladım.
Aynı şekilde parapsikoloji gibi alanlar veya ölüm yakını deneyimler, near-death experiences gibi daha deneysel, daha tartışmalı konuları da kapsam dışında tuttuklarını ifade ediyorlar.
Bu da bize gösteriyor ki ele aldığımız bu devasa konunun aslında ne kadar çok katmanı var. Derya deniz gerçekten.
Kesinlikle.
Evet. Ölümden sonra hayat ve ölümsüzlük kavramlarının bu felsefi ve teolojik labirentlerinde bize ulaştırdığınız kaynakların rehberliğinde epey bir yol aldık sanırım. Ana çıkarımımız ne oldu peki? Sanırım bu meselenin tek bir cevabı olmadığı, çok çeşitli perspektifler sunduğu.
Evet ve belki de en önemlisi ölümden sonra hayat şemsiyesinin ölümsüzlük gibi daha spesifik fikirlerden daha geniş bir alanı kapsayabileceği fikri.
Çok güzel özetlediniz. Bu kavramsal netleştirmeyi yapmak bile önemli bir adımdı bence. Bu kadar derin ve kafa yorucu konulara dalmışken, aklıma gelmişken bir öneride bulunayım izninizle. İnsanın iç dünyası, varoluşsal sorular, psikoloji, felsefe, bu tür konulara meraklıysanız eğer, Taner Demir'in YouTube'daki Video Psiko kanalına mutlaka bir göz atın derim. Gerçekten bu sohbetlerimize benzer derinlikte içerikler bulabilirsiniz orada. Şiddetle tavsiye edilir.
Güzel bir hatırlatma oldu. Belki son bir düşünceyle bitirebiliriz o zaman.
Lütfen.
Kaynakların bize sunduğu tüm bu farklı senaryoları, ruhun bedensiz varlığı, bedensel diriliş, karmik döngüler yan yana koyduğumuzda, belki de asıl mesele tek bir doğru cevabı bulmak değildir. Belki de önemli olan insanın bu ölümden sonra ne olacak sorusunu sormaktan hiç vazgeçmemesi. Yani bu arayışın kendisi. Bu farklı olasılıklar üzerine düşünmek, onları keşfetmek, acaba ölümden önceki hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiği hakkında, bilincimiz, değerlerimiz, varoluşumuzun anlamı hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor?
Muhteşem bir kapanış noktası oldu bu.
İşte bu, üzerine kafa yormaya değer, belki de en verimli soru.
Gerçekten de öyle. Bu düşündürücü soruyla sizi baş başa bırakalım o zaman. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.